Dün gece ilk sahurumuzu yaptık. Bugün de ilk orucumuzu tutayız. Bir Ramazan'a daha eriştik, şükürler olsun. Peki niye oruç tutayız? Allah'ın emri olduğu için. Peki Cenab-ı Allah sayısız nimetleri bahşettiği insanlara niye yeme içmedi? Allah'ın tek bir emri yoktur ki insan menfaatinin dışında kalsın. Nefis terbiyesi için. Ekmek var, yiyebilirsin ama yemiyorsun. Sabrediyorsun. Su var, içebilirsin ama içmiyorsun. Sabrediyorsun. Nefsin kölesi olmayacaksın. Nefs senin kölen olsun. Sabırlı ol. Çünkü sabır, iman ve itikat sahibi her kimse için katlanacak eziyet değil, insanı kamil olma yolunda meziyettir. Efendimiz çocukluğundan vefatına kadar hep büyük acılar yaşamıştır. Her türlü sıkıntı ve ızdırabı tatmıştır. Dünyaya gelmeden önce babasını, 6 yaşındayken annesini, 8 yaşındayken dedesini, peygamberliğinin 10. senesinde kendisini muhafaza eden amcası Ebu Talib'i ve ondan 3 gün sonra da davasının büyük destekçisi olan sevgili hanımı Hazreti Hatice'yi, Uhud şehitlerinin efendisi Hazreti Hamza'yı, 7 evladından 6'sını ve birçok torununu, kimisi küçük yaşta, kimisi yetişkin yaşta birer birer Hakk'a uğurladı. Çok sevdiği ashabından birçoğunu da kendi elleriyle kabre koydu. İşkencelere, hakaretlere, iftiralara, açlığa, yokluğa maruz kaldı. Savaşlarda yaralandı. Ateşli hastalıklara müptela oldu. Ama bunların hiçbiri onun metanetini ve muazenesini bozmadı. O her halükarda sabır ve rıza haline örnek oldu.
Aziz Müslümanlar, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden olduğumuzu söylüyorsak, dil ile ikrar, kalp ile tasdik ediyorsak, onun sünnetini ve hadislerini kendimize pusula tayin ettiysek, mübarek yaşantısından da çıkaracağımız çok dersler var.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abla. Abla ne oldu?
Ay Nefes, ben sana bir şey diyeceğim. Türkan abla geldi, öyle şeyler söyledi ki.
Ne dedi?
Ya şimdi bu genco mudur nedir ne zıkkımsa. Murat onun yanında şoför olarak işe başlamış ya.
Yok abla, yoktur öyle bir şey.
Mustafa duyarsa öldürür vallahi.
Yok abla, yani yoktur öyle bir şey. Yanlış anlaşılma vardır. Murat öyle bir şey yapmaz ki.
Ama ne bileyim ben.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. El Fatiha. Buyurun. Yavaş.
Ha koçum.
Abi ben bir Yiğit'in okuluna uğrayacağım, haberin olsun.
Daha erken değil mi ya çıkış için?
Bir öğretmeniyle konuşmam lazım.
Ha, tamam koçum.
Sen kumluğa mı? Tamam. İşimi halledip geleceğim ben de abi.
Tamam koçum, hadi Allah'a emanet.
Olmadı Fikretciğim. Bu hiç hoşuma gitmedi.
Neymiş o?
Şu Tahir. Daha masaya oturmadan anlamıştım ondan hoşlanmayacağımı. Aynen de öyle oldu.
Gemisini senin batırdığını sanay. Yoksa sanmak yerine bileyim mi desek?
Fikret, bizim şu anda konumuz ne onun Karadeniz'de batan gemisi ne de kağıttan kayığı. Benim mekanıma silahla gelmesi. Karımın, kızlarımın önünde benden hesap sorması. Bunun bedeli çok ağır olacak.
Beni niye çağırdın peki buraya?
Kalelilerle, özellikle Tahir'le olan derin hukukun yüzünden. Şu anda kimsenin nerede olduğunu bilmediği, hatta arayıp sormadığı oğlun Vedat'a kadar uzanan bir hukuk. Torununun cici babası Tahir'le de ilgili biraz karanlık bir hukuk. Ne oldu Fikretciğim? Niye şaşırdı? Ben her zaman dersimi iyi çalışmışımdır. İyi bir öğrenciyimdir ben.
Beni niye çağırdığını hala söylemedin.
Ne kokuyor? Ne kokuyor? Deniz, İyot, kaynak makinalarının demirde çıkardığı koku, hı? Islak talaş kokusu, hepsi. Ama hepsini bastıran başka bir koku var. Yakında çıkacak olan kavganın kokusu Fikret. Sen eski kulağı kesiklerdensindir. Almış olman lazım bu kokuyu. Doğru mu? Yanılıyor muyum? Yanılmıyorum değil mi? Şimdi sen hangi tarafta duracaksın? Ben bunu merak ediyorum işte.